Bugünkü incelememizin konusu Hawk Chair'ın e, M üç deri kumaş olan e, kırmızı modeli. E, kutu açılışına geçmeden önce şimdi şöyle bir şey e, söylemek istiyorum. E, Rampage K L R yetmiş yedi model oyuncu koltuğum vardı. İlk önce ona gelen sorularla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim ki o da aradan çıksın. Çünkü bir sonraki videoda yayınlayacağımı söylemiştim. Ben de bunu bekliyordum. Hani hem ikisini karşılaştırmış olayım hem <laughs> onda yaşadığım sorunları anlatayım diye. Şimdi ilk önce verdiğimiz, yani benim görüp e, oturduğum koltuğun işte kolçak kısımları üç D, işte hareketli, ön, arka, sağ, sol, yukarı, aşağı vesaire şeklindeydi. Bana gelen tam tersi, sadece aşağı yukarı olanlardı. Ben eyvallah dedim, bir problem yok çünkü koltuk aşırı rahattı. Ee, yaklaşık on yedi gün falan kullandım. on yedi gün sonunda e, bilirsiniz bu oyuncu koltuklarının yaylanma e, ayarı var altında. Yaylanma ayarını e, orta seviye yaptım. E, geri yatış pozisyonunda yüz otuz derece falan yaptım, yanlış hatırlamıyorum. Yani biraz yatış pozisyonunda hani böyle sallansın e, diye düşündüm. Koltuk sırt kısmından ikiye doğru ayrıldı. Rampage için söylüyorum. E, sırt kısmından ikiye doğru ayrıldı. Yani böyle bildiğim bağımsız şekilde kapatsam da arkaya otomatik şekilde gidiyordu ama bir taraftan, yani bir tarafınki sıkıntı oldu. E, MediaMarkt'a gittim hemen, sağ olsunlar hemen ilgileniyorlar böyle şeylerde. Zaten direkt hani hemen iade yapalım ya da değişim yapalım. Ya dedim benim için problem yok, hangisini yaparsanız önemli çünkü koltuktan memnunum. E, Rampage'in şöyle bir politikası var. İşte fiyatları yükseltmemek için ne bileyim işte şu ayak kısmının altını, şu yıldız dediğimiz yeri işte plastik, metal ya da işte ona göre bir maddeyle gönderiyor veya işte kolçak kısımlarını farklı farklı gönderiyor. Yani herkesinki sabit gitmiyor yani. Onu bir bilin ilk önce almak isterseniz. Gerçi şu an MediaMarkt'ta mı bin yüz T L'ye vesaireye düşmüş. Her neyse. Ee, ben değişim istedim. Değişti, gitti. Tam istediğim gibi gelmiş. İşte döner kolçaklı vesaire. Şöyle böyle kutuyu bir açtık. Yine MediaMarkt'ta açılışını yaptım. Kutuyu bir açtım. İşte yastık kısmı komple tozlu. Yani tozlu dediğim bildiğin çamurun üstüne atılmış. Aynen o şekildeydi. Sonra yıldız kısmı, ayakların takıldığı kısımda biraz e, plastik yenik gibiydi. Sanki hani sıfır değil de başka birinden sökülmüş, takılmış gibiydi. Ben dedim ki direkt iademi istiyorum. Hani direkt iade ettim. Ee, daha sonra Hawk Chair aldım. İşte bunun da birkaç avantajı var. İşte deri, işte kumaş olması vesaire olması. Ben deri kumaş se-, seçtim. Çünkü yanları deri, orta kısmı e, kumaş şeklinde. Bunların e, şöyle e, söylememişler ya genel incelemelerde. Genelde bütün ben Hawk Chair markası e, firmasını da aradım. E, bütün mekanizmalar aynı. Sadece üzerindeki renk vesaire değişiyor. Bu. Ee, bir de üst, üzerinde bunun ek olarak e, yastık kısmına nickimiz yazılabiliyor. Bu kadardı. Yani Rampage ile ilgili aklımda kalanlar bunlardı. Yine de bir şey sormak isterseniz e, sorabilirsiniz. Yine cevaplarım, hızlı dönüş sağlıyorum. Şimdi kutu açılışımıza geçelim. Discord'dan da yazıyorlar hemen. Kutuyu daha hiç açmadım. Hemen açılışını yapalım. Kamera açımız iyi mi?
Hı hı.
Horoz Lojistik'le geldi. Bu arada e, ayın dokuzunda sipariş verdim. Yani bu ayın dokuzunda, Mart'tayız değil mi? Mart dokuzda sipariş verdim. Ayın on üçünde Horoz Lojistik aldı. Ayın on, on sekiz mi on yedisine kadar deposunda bekletti. Aradım ben bu arkadaşları. Horoz Lojistik'i aradım. Arkadaşlar dedi ki aa biz bunu depoda unutmuşuz. Yani böyle bir şey <laughs> niye söylüyorsun? Bunun üstüne e, bir gün içinde çıkarttılar ve bir gün sonra hemen evime geldi. Yani depoda beklemiş oldu kutu. Benim için problem değil. Sonuçta elime sağlam gelsin de başka bir şey istemiyorum. Hı hı. Tamam. Şu bıçağımızı bırakalım artık. Süspansiyonumuz. Medley M üçün e, ben kırmızı olduğu için tercih ettim. Komple siyah versiyonu vesaire de vardı. Bilmiyorum, kırmızı daha hoş geldi bana. E, burası komple metal. Ayak kısmı e, Rampage'inki daha iyiydi. E, harbiden daha iyiydi ve daha büyüktü. Bu bildiğimiz standart eski bilgisayar ayaklarına benziyor. Problem olursa değiştirirler zaten yani. <clears throat> Ama Rampage'in şu yıldız tarafı biraz daha adiydi tabii. Şöyle bir parça çıktı. Adamlar bol bol kutu parçası koymuş. Evet, e, beklediğim gibi bütün geldi. Güzel paketlemişsiniz bunu da. Hop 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 düşürüyorum. Şey yapalım. Ee, <laughs> kutuyu çekelim, ondan sonra bunu çıkartalım. Yoksa çıkartamayacağım. Yani kutu zaten çok büyük. Hayır, bırak. Bırak bunu. Kutuyu çekmeye çalış sadece. Kutuyu biraz öne çek. Heh. Şimdi bunu böyle koyalım. Dur.
Heh. Getir bakayım bir. Bunu da açarız şimdi. Bunu da yatağın üstüne atalım şimdilik. Heh. Görünüyor mu oradan rahat?
Görünüyor.
Hop. Ay korktum ya ya. Bilgisayara doğru gitti. Ee, bu arada ölçü olarak söylemem gerekirse Rampage'den e, bütün her yeri, sırt kısmı, oturulan kısım, yan kısımlar bir birer, ikişer, üçer santim arası e, oynuyor. Yani Rampage biraz daha geniş. Ben onun içine oturduğum zaman hani yayla gibi hissi olur ya, aynen o şekildeydi. Bakalım bunda nasıl? Bunun kumaşı bana çok şey gelmedi ya. Bir bak bakayım bir. Değer midir bilmiyorum. Diğer arkadaşlarımın videolarına da bakmak lazım tekrardan. Da kumaşı bana çok şey geldi ya. Dandik geldi. Bir bak bakayım buna da.
Terletmeyebilir ama.
E tabii canım, deri gibi olmayacak. Hele bir de yaz.
Yastığı da çok küçük geldi bana.
Yastığı da çok küçük, evet.
Evet. Normalde e, One Patch'in her şeyi daha büyük, daha iriydi.
Rampage'inkiler gerçekten iyiydi. Şöyle bir zarf gelmiş. Zarfın içinde sadece e, şey var. Faturası var. E H faturası. Başka da bir şey yok. Herhangi bir kullanma kılavuzu, takma, aparat vesaire bir şeyi yok. Çıkmadı içinden. Alyan falan yok değil mi içinde?
Hı hı.
Alyanlık bir şeyimiz yok o zaman. Yani şu kısımlar falan hani biraz aşırı şey olmuş ya. Dandik olmuş.
Dandik.
Sonuçta şu an mesela Rampage indirimde bin yüz lira, bin yüz kırk sekiz lira mı ne? Yani gidip Rampage alınabilir. İstanbul merkezdeyseniz bence Rampage alın. Daha iyi olur. Bence. Ne lan böyle? İçinde bir sürü parça var. Ya bu bildiğim kadarıyla bu kısma oturtulacak. Bu kısımda koltuğun o kısmına oturtulacak. Da şu parçalar ne için onu anlamadım. Bunlar çünkü seyyar.
Görüntü içindir.
Bilmiyorum. Yani bu da mı onun için acaba?
Bir ters çevir, koltuğun altına bak.
Hepsi birbirine uyuyor ya.
Vallahi ben size keşke komple deri olan falan varsa deri olan alsaydım ya. Derisi fena değil. Yani şu kısımları falan. Rampage alın. Rampage alın. Bence derisi çok hoş değil. Şey kısmı yani şu kumaş kısmı yani hoş bir hissiyat vermiyor.
Kumaşı.
Tabi illaki uzun kullanım testi, terletme vesaire, yırtılma, cart curt bir şey olacak mı diye illaki test edeceğim. Bunu direkt buraya oturtacağım. Sıkıntı yani bu da burasıdır herhalde yani. Niye böyle bir aptalca bir şey olmuş onu anlamadım ben. Bunu direkt bunun üstüne oturtturacağız diye biliyorum. <clears throat> Hop. Onu hizalayabilir misin ya? Alt kısmını. Bak bir tane yuvarlak var, gördün mü altında? Şunu.
Tamam. Da bunun altını, yuvarlağını açmam lazım herhalde önce.
Hayır hayır. Hayır, onu çevirmiyorsun.
Gel be. Tamam.
Oturdu mu?
Yani yuvarlak dediğin yerde şu an.
Şimdi oturduktan sonra kenetlenmesi lazım. Yani Rampage'de öyleydi.
Hı, buna bir bak istiyorsan. Daha kenetlenmedi bir şey. Bu buranın değil bence bu.
O kısım çok aptalca olmuş ya.
Bence o başka bir şeye ait ama neyse önemli değil. Orada da kalabilir.
Çıkmadı ki içinden kullanma kılavuzu vesaire bir şey.
Hı hı. Otur. Kenetlendi mi? Ben hiç fark etmiyorum.
Vallahi bilmiyorum ya.
Şu ne?
Şimdi kenetlenmesini şöyle anlayacağız. Dur bir saniye. Bir saniye. <laughs> Bekle. <laughs> Şimdi üzerinden çıkıyor mu çıkmıyor mu ona bakalım. Bak çıkmıyor. Bir kere girdim öyle kalıyor. <sighs>
Yatırma şeyine bak.
Deneyeceğim şimdi. Şimdi geçsene kamera karşısına.
Şimdi merak ediyorum şunu bak.
Ha dur, onları yapacağım şimdi. Dur yapacağım.
Rahatlık olarak sence hangisi daha rahattı?
Rahatlığa geçeceğim ilk önce de. Üstlerinde biraz çizikler vesaireler var. Kolçakları. Sanki böyle hafiften yıpranmış gibi. Halbuki poşetin içinde geldi. Herhangi bir hasar da almamış. Ya bu tür firmaları bilmiyorum ya. Denemek lazım, görmek lazım. Şu an rahatlık olarak fena değil.
Ama bayağı fark var canım. Rampage daha iri, daha kaba.
Fark var. Aynen bu çok ufak tefek kaldı. Şimdi Rampage e, koltuğunu şuraya koyduğumda neredeyse hani hayvan gibi bir alan kaplıyordu.
Bir ara Carrefour'a gelen e, bir tane koltuk vardı ya.
Rampage K L R o da seksen sekizdi.
Ha, onun gibi.
Evet onun gibi.
O da böyle kibardı, küçüktü.
Evet.
Bir de şurasını saçma buldum. Tamam, yastığa nickini yazabiliyorsun ama koltuktaki şey daha baskın. Yani.
Bilemedim ya. Ya bu biraz daha kibar gerçekten, hani harbiden ufak duruyor. Yani şu kısmı bile ufak duruyor. Tercih sizin. Deri terletir, kumaş her zaman iyidir derseniz problem yok. Gel bakalım. Ne oldu?
Gel anneciğim.
Gel bakayım. Geç şuradan. Geç bakayım. Gel. Cıkcıklama bir hemen geç. Ne istiyorsun geç.
Koltuğa otur.
Hadi otur bakayım sen gel. Gel buraya otur. Tamam tamam bilgisayar istiyorsun da otur bir şuraya. Gel bakayım bir gel. Otur bakayım şuraya.
Dene bakalım. Nasıl? Beğendin mi?
Nasıl?
Teşekkür ederim.
Ee, şunun e, şöyle bir yanı var. Rampage'in e, şu kısımlar sabitti. Yani şöyle oynamıyordu. Bunun hareketli. Bu yanı fena değil, iyi. Yastık olarak söyleyeyim. Sadece bakayım.
Şuradan geçireceksin.
Ya şunlar çok kısa geldi bir yan bana da. Dur bakayım ya.
Esneme payı yok mu hiç?
Hayır var. Olmaz mı? Var da. Aha, bayağı gerdirince oluyor. Problem değil. Ya bu sizin tamamıyla e, nasıl bir kumaş, nasıl bir şey istediğinize bağlı. Ben dediğim gibi aslında uzun zamandır e, Hawk Chair markasından istiyordum. Çünkü hani gerçekten görünümleri vesaireleri iyi gözüküyor idi. Zaten kibar olmasını biraz daha bekliyordum. Çünkü almadan önce ölçülerine vesairesine baktım. Dediğim gibi şu kısımda, şunun boyut kısmında vesairesinde e, bir üçer santim oynama oluyor. üç santim. Şimdi şöyle ki ben bir yetmiş beşim, e, şu an seksen kiloyum desem. Şöyle bir oturayım. Boy hizasına bakın en azından şöyle. Yani yastık kısmı problem değil. Tam hemen hemen geliyor. Sadece Rampage'in yastık kısmı biraz daha iyiydi. Büyüktü vesaireydi. E, oturulan kısımda bence gayet e, tatmin edici. Bel yastığında istediğiniz gibi zaten ayarlayabiliyorsunuz. Keza e, Rampage'in bel yastığı daha iyiydi. Karşı, yani onu bildiğim için karşılaştırıyorum. Tabii fiyat bakımından arasında bir yüz iki yüz lira e, oynuyor. E, ikisinin arasında. Bu tamamen dediğim gibi sizin e, nasıl bir kumaş, nasıl bir deri vesaire istediğinize bağlı. Dur oğlum.
Bence biz sorun yaşamasaydık diğer koltukta kalırdık.
Aynen öyle. Sorun yaşamasaydım. Şöyle kolçaklar e, hareketli. Şu kısımlar bakayım hemen. Şöyle aşağı yukarı Biraz zor kalkıp iniyor. Ama dediğim gibi ya Rampage şimdi ikinci değişimden sonra ben o yastığın üstündeki e, tozu toprağı ıslak mendille vesaire silebilirdim. Sadece hani e, bir tık daha başka bir sorun yaşamak istemediğim için e, geri iadesini verdim. Yoksa gerçekten çok aşırı memnundum. Keza bu ondan iki yüz T L daha pahalıydı. Alınabilirlik açısından dediğim gibi bu size kalmış. Ben A veya B markasını alın demem. Çünkü Rampage'de gerçekten hani ilgilendi, problem yapmadı. Direkt iadesini vesairesini de hani verebiliriz dedi. Hani yok değiştirmeyeceğim, ben sana yeni ürün göndereyim vesaire demediler. Sağ olsunlar. Tabii bu gittiğiniz firmaya da bağlı. Ben MediaMarkt'taki arkadaş işte Rampage'in yetkililerinden yani seviyormuş, yani tanıdıkları vesairesi varmış. Hani işim çok hızlı oldu. Problem olmadı. Yani bu da fena değil. Fena değil. Kurulumu da basitti zaten. Ee, gördüğünüz gibi e, direkt şurası monteli geldi. Ben sadece tekerleğini e, üstüne oturtturdum yani. Bu amortisörün üstüne oturtturdum.
Rampage'de parça parça mı gelmişti?
Rampage'de parça parça geldi. Sırt. Ya ben buraları e, videomu izlediyseniz bilirsiniz. E, MediaMarkt'taki arkadaşa taktırdım. Bütün her yeri vesairesi büyük ihtimalle e, ondan kaynaklanan bir sorun oldu. Hani şu mekanizma de mekanizma ile alakalı bir sorun oldu. Çünkü sol taraf tutuyordu, sağ taraf tutmuyordu. E, hemen onu bakacağım.
Yatarlığına bakabilir misin?
Şu yaylanma pozisyonu şeyine bir bakayım ilk önce, bir gevşeteyim. Böyle daralttım mı? Böyle daraldı.
O kalkıp şey değil miydi?
Aa, normalde kilit buradan da ama. Hemen bir bollaştırayım.
Anneciğim bu tarafa gelir misin?
Şu an tamamen sıktım. Heh. Böyle. Bir yaylanma pozisyonu var. Fena değil. Yani Rampage'in şurada bir e, şu aşağı yukarı indirdiğimiz kısımda bir kilidi vardı. Bunu sağa çekerseniz işte açıp sola çekerseniz de kilitliyordu. Bunda lock yazıyor mu? Bir bakalım kilit kısmı yazıyor mu? Left yazıyor sadece. Ha, bunun sağ, sağ tarafta. Sağ tarafta bir kolçağı daha var. Onu şimdi gördüm. Sol tarafta bir kolçağı daha var. Bu ne yapıyormuş? Aşağı indirdim. Evet, aşağı indirince sallama modunu komple kapatıyor. Ee, yüz yetmiş derecelik bir açıyla e, yatıyordu galiba hepsi. Hemen bir açısını da şöyle bakalım. yüz yetmiş mi? yüz seksen mi?
Baya baya yüz seksenden fazla canım.
Bayağı.
Bu sıfır iniyor.
Ay korktum. Net görünüyor mu şu an?
Evet.
Şu an aynen bu şekilde neredeyse sıfır iniyor vesaire yok. Ayaklarım böyleyken yani yeri sıfır inikken de değiyor.
Fena değil. Bakalım nasıl. Rahat bir şekilde de arkanıza gelip daha sonra kilitleniyor burası. Bu kısım illaki birkaç güne bir e, sıkıntı olmazsa fena değil. Dediğim gibi bir yetmiş beşe seksen kiloyum. Koltukta oturuş kısmını görüyorsunuz. Yorumlar size kalmış. Anlatmadım vesaire bir şey olan var, varsa sorabilirsiniz. Keza e, teknik özelliklerine geçmiyorum. E, çünkü teknik özellikleri bütün koltukların aynı. Yani sitesini açın, e, herhangi bir koltuğu açın, alt kısmına inin. Bütün hepsi kopyala yapıştır sistemiyle yapılmış. E, hepsi aynı, bir değişen e, yok. Sadece hemen e, görüş açısı olarak ben size şöyle e, bir şey söyleyebilirim. Şu kısım, oturulan kısım, net alıyorum burayı.
Evet.
Şu kısım e, elli dört santim. Şu kısım elli üç santim. Şu kısım da keza aynı. Şu üst kısım e, otuz santim. Geçen sefer e, Rampage videosunu çekerken imlecimi kapalı unutmuşum. Altına editledim. <laughs> Bu sefer öyle bir problem olmasın. Tamam, önemli değil. Sırt kısmı e, doksan santim. Sırt kısmı. Sırt kısmı doksan santim. Komple boyut e, kapalıyken yüz otuz iki santim. Kolçak kısımları e, şuralar yirmi beş otuz iki santime kadar büyüyebiliyor. Hemen bakıyorum. E, şu minder kısmı yedi santim e, demiş.
Şunu çevirebilir misin Erkan abi?
Size hemen şunu söyleyeyim. Rampage'in gerçekten devasa bir şöyle bir kalınlığı ve genişliği var.
İki kişi rahat oturabiliyorduk.
<laughs> Evet. Şimdi <laughs> otuz yedi ile kırk yedi santim, hemen yanlış bakıyor muyum? otuz yedi ile kırk beş santim arası da yukarı ve aşağı pozisyonu var koltuğun. Genel olarak özellikleri böyleydi. Hemen yaklaştır istiyorsan şöyle. Size hemen şöyle göstereyim. Ben bin dört yüz elli iken aldım. Şöyle bir koltuğu kırmızı. Hem...
Bekle şöyle bir dakika.
Yok, fena değil ya şu an. İyi. Problem değil. Heh. Ya dediğim gibi bu e, hangi koltuk e, ürününe girerseniz bu hepsinde standart. Yani bu hepsi aynı.
Mavisi de güzelmiş aslında.
Şimdi teknik bilgiler, işte nakış kısmı vesaire, kumaş kısmı. Burada hepsi dediğim gibi aynı. Hawk Chair'in kendi e, yerine girerseniz hepsi aynı. İşte hemen bakayım. Aynen yüz yetmiş derece hatırlıyormuşum. üç D e, kolçaklar zaten. Amortisör vesaire. Sadece bak e, yıldız ayak fena değil. Gerçekten güzel. E, şu teker kısmı bence hoş değil. Çünkü bu benim yaklaşık on yedi yıllık bir e, şeyim var. E, koltuğum var.
Aynısı resmen.
Düşünün, e, Rampage'im benim e, on yedi günde patladı. Bu benim on yedi yıllık koltuğum. İlkokuldan beri kullanıyorum. Ne derisinde bir şey var, ne başka bir yerinde koltuk bak. Ayak kısımlarını bir yaklaştırır mısın? Ayaklar aynı değil mi şu an?
Evet aynı.
Bak on yedi yıllık. on yedi. Sen buna bin dört yüz elli veriyorsun. Ayaklar böyle geliyor. Tek eksi yan bence bu. Hani Rampage'in tekerlekler.
Ama burası çok iyi.
Evet, burası çok iyi. E, Ram-, Rampage'in tekerlekler büyük.
Rampage'in burası
Büyük, geniş ve metalimsiydi.
Metalimsiydi.
Hani metal demeyeyim de hani sert plastiğin iyisiydi. Yani bunu şundan dediğim gibi şu on yedi yıllık şeyden e, bunun bir farkı yok. Aynısı.
Ama şöyle bir şey var. Rampage'e göre de bunun bu ayak kısmı daha iyi.
Evet, evet, aynen öyle.
O plastiğimsiydi, bu metal.
Ya şimdi e, şöyle yanlış hatırlamıyorsam iç mekanizmaları, şu alt mekanizmaları, koltuğun içindeki o şu mekanizmaların hepsinin hani metal ve kalitesinin iyi olduğu vesairesi e, yazılıyor. Ben şimdi bunu açmam tabii ki de. Yani açarsam birleştiremem çünkü. Onun için böyle kalır. Şu kısım aşağı yukarı kısmı hemen göstereyim. Az önce gösteremedim. Şu kısım e, yaylanma için e, kitleme pozisyonu. Rampage'in diğer taraftaydı. Yani ikisi aynı andaydı. Birini sağa çekip yukarı kaldırıyordun yani. Öyle bir basit mekanizması vardı. E, yastıklarını tekrar göstereyim. Bu aynen bu şekilde. Rampage'in bu kısmı e, yastığa sabitti. Onun için e, hareketsizdi. Nick'in. <laughs> Şimdi aklınıza dediğim gibi takılan soru işareti vesaire olursa e, bunu yorumlarda belirtin. İlla ki bir uzun kullanım testi için e, yorum kısmını editlerim, yazarım.
Yani bu sence full deri mi olmalı, böyle mi?
Sen otur, sen kalitesine bak. Ben yine de seni göstermek <laughs> istiyor musun? Tamam, göstermeyeyim.
Rampage.
Rampage değil mi?
Kesinlikle rahatlık olarak bu sert.
Kesinlikle.
Yani bu baya baya sert.
Şöyle geçeyim. Sert dediğin kısım ne yani?
Rampage'de oturduğumuzda hafif böyle süngerimsi bir yapısı vardı.
Aynen.
Hani o
Ve dediğim gibi hani şu kısımlar sünger...
gömülüyordun, anladın mı?
Aynen.
Bunda direkt tahta üstüne oturmuşsun gibi.
Aynen. Şimdi yorumlarda belirten arkadaşım vardı. Ha, ismi neydi hatırlamıyorum ama hani oturduğum zaman şu amortisörün demiri benim bir tarafıma saplanır mı? Hani öyle bir problem yok. Öyle bir şey olamaz zaten. Burada yedi santimlik bir e, köpük var ama
Yok öyle değil ama Rampage'le karşılaştıramaz rahatlık konusunda bence.
ya dediğim gibi ama onun için şöyle bir e, avantajı var. Geniş, dev, e, kaba, hayvanımsı, ne bileyim hani öyle.
Kaba.
Bu bilmiyorum, bakalım.
Ama bunun da mesela e, buraları hafif böyle yumuşak, rahatsız etmeyen bir kol kısmı var.
Rahatsız etmiyor. Bu biraz da ne derler? Ona göre ne kalıyor? Minyatür mü derler, ne derler? Yani ona göre ufak tefek kalıyor.
Ufak tefek, minyatür, kibar,
Ya bu sizin tercihiniz işte. Şimdi kumaş diye kalkıp da bunu almayın desem olmaz.
deri olmalı bence. Ya,
Herkesin e, kumaş e, şeyi farklıdır. Hemen bir sitesinden bakalım.
şimdi ben size <clears throat> şöyle söyleyeyim.
Kumaşın kalitesi vesairesi yazıyor mu?
Bence bunu denemeden yorum yapmaya hakkımız yok.
Aynen.
Terletecek mi terletmeyecek mi bilmiyoruz. Yani gerçekten de belki kumaş terletmeyen bir kumaştır.
Şimdi şöyle yazıyor.
Rahat ederiz.
Kullandığımız kumaşlar yüzde iki P U, yüzde yetmiş üç P V C, yüzde yirmi beş polyester. Ham maddelerinden oluşmakta olup alev almaz demiş bak. Mesela böyle de bir avantajı var. Ha, kalkıp da benim götüm yanmaz <laughs> demeyin.
Ama hani üzerine bir sigara içiyorsanız bir şey dökülmüştür.
Çakmak. <laughs>
Belki yanmaz. Ben bunu denemem. Hani alan başka bir arkadaş varsa denesin. Kenarlarda kullanılan kumaşlar ise özel dokuma olup silinebilir özelliktedir demiş. Nakış olarak işte logo demiş, bir şeyler demiş. Sünger olarak altmış D N S sertliğe sahip olup demiş, iki milimetre demir bağlantıları güçlendirmiştir demiş mesela. Dediğim gibi e, mekanizma olarak iyi görünüyor. İlla ki bir, bir on beş bir aylık bir süre sonunda ya editlerim ya da sorularınıza e, yanıt olarak cevap veririm.
Ya
Denemek lazım yani çünkü
dar bir odanız varsa tabii ki de bu ama.
bence dar bir odanız varsa bu. Ben burada bir ürün tavsiyesi yapamam çünkü denemem lazım gerçekten. Ama fena durmuyor şu an. En azından bizi mekanizmalarla kurmakta vesaireyle uğraştırmadı çünkü ben Rampage benim evime sipariş verseydim, ben firmadan teslim almasaydım ben Rampage'i kesinlikle kuramazdım.
Daha stabil.
Hani bu salak olduğum için veya şey olduğum için gerçekten çok zordu. Oradaki in, e, adam sürekli takmasına rağmen zorlandı. Keza videolarımı ben çoğunu hani durdurarak devam ettirdim. Şu yan mekanizmalar gerçekten sıkıntılıydı. Ha, bunun gönderiş kısmı çok güzel. Şöyle bir kutuyla geliyor. Hayvanımsı. Ama dediğim gibi on yedi yıllık bir ürünüm var. on yedi yıldır duruyor yani. Bu yorum size ait. Hani illa belim ağrıyor vesaire ağrıyor diyebilirsiniz ama dört yüz T L'ye de ofis koltukları, işte müdür koltukları vesaire koltukları diye satılan ürünler var. Onlar da gerçekten çok rahat. Bir şey diyemem. Şimdiden görüşmek üzere. Bu kadar.